Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star T V'nin sevilen fenomen dizisi Yalı Çapkını'nın onuncu bölüm fotoğraflarını yayınlıyoruz. Herkesin severek ve beğenerek izlediği dizimiz Cuma akşamı yepyeni bölümüyle yeniden ekranlarda olacak. Tabii şimdi herkes ikinci fragmanı da sabırsızlıkla bekliyor. Bakalım bu hafta ikinci fragman olacak mı? Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni kamera arkası paylaşımlar görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.